Yemek sahnesinde bugün yine size çok güzel bir tarif vereceğiz. Mercimek stok yapacağız. Yani mercimeği önceden hazırlayacağız. Daha sonra acil zamanlarda çabucak mercimek çorbası yapabilmek için elimizde hazır olacak. Mercimeğimiz var. Mercimeğimizi gördüğünüz gibi yıkamaya çalışıyoruz ve kirli, acayip toz toprak çıktı. O yüzden bunu birkaç su yıkayacağız. Birinci suyumuzu yıkadık, süzdük. İkinci suyumuzu süzdük, yıkadık. Bakın renk birazcık değişti. Yıkama suyu biraz daha beyazlaştı. Deminki griydi. Üçüncü sefer yine yıkayacağız. Süzeceğiz. Ta ki berrak bir su oluncaya kadar. Ben hiç üşenmiyorum. 2-3 defa da yıkıyorum bunu. Mercimeğin hem tadına etki eder bu sarı su, kirli su, hem de görüntüsüne. O yüzden güzelce yıkarım. Şimdi yıkadıktan sonra bunun içerisine birkaç malzeme koyacağız ve bunları hep beraber kaynatacağız. Yıkama işlemini tamamen tertemiz oluncaya kadar devam ettirdikten sonra üşenmeyin. 2-3 defa yıkayın. Mercimeğiniz hem çok lezzetli olur hem de tertemiz olur. Gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Ne yapmıştık? Mercimeklerimizi ben zaten ölçüleri de vereceğim birazdan. Çok güzel bir şekilde yıkadık. Hala bakın 3. su yıkamam. Hala kirli su çıktı. Tertemiz oluncaya kadar yıkadıktan sonra tencereye aldık. Tencereye aldıktan sonra 2 tane orta boy patates, 2 tane havuç, sıvı yağ, tuz, zerdeçal, karbonat. Havuçları rendeledik. Patatesi rendeledik. Soğanı rendeledik. Bunları olduğu gibi sıvı yağla beraber bir de limon koyduk içerisine. Limonla beraber tencereye aldık. Ve bu yaklaşık 3 kilo civarındaki mercimeği büyük bir tencereye alıp üzerini 3-4 parmak geçinceye kadar suyla doldurduk. Ölçü bu. Normal pirinç pilavı yaparken bir parmak geçmesini isteriz. Burada ölçü 4 parmak geçmesidir. Çünkü birazdan piştikçe lapa haline gelip suyu çekecektir ve buhar olup uçacaktır. Gördüğünüz gibi haşlandıkça suyu gitti, özü kalmaya başladı, renk değişti.
Püre haline geldi. Gayet güzel taşırmadan sıkı bir şekilde takip ederek gördüğünüz gibi haşladık. İçinde turuncu şeyler görüyorsunuz. Bunlar havuçlar. Havuçlar en son pişiyorlar. Birazdan bunu blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirdiğimiz zaman da havuçlar da karışmış olacak bütün malzemeye. Evet, blender bizdeki profesyonel blender. KitchenAid. Yaklaşık 70 santim uzunluğunda bir blender. Rahatlıkla koca tencereyi birkaç dakika içerisinde püre haline getiriyor. Bütün arada kalan küçük havuç, soğan parçaları, patates, mercimeklerden pişmeyenler varsa onların tamamını püre haline getiriyor. Az sonra zaten fark edeceksiniz görüntüden de. Evet, bakın gördünüz mü? Hiçbir şekilde şey kalmadı. Pürüz kalmadı. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Arada kaçırmayalım. Bakın bakın, püre haline gelen çorbamız soğumak için arada sırada kabuk bağlamasın diye dışarıda küvetler içerisinde soğumaya bıraktık. Birer avuç pirinç ve birer avuç ne attık? Unuttum. <laughs> Evet, şimdi söylüyorum. Bulgur attık. Evet, çorbamız oldu. Afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdi bu esnada bulgurla pirinci baştan atmıştım ben. Çok güzel lezzet veriyor. Siz de bunu denerseniz memnun kalacaksınızdır. Bu profesyonel bir tariftir. Herkese afiyetler olsun. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.